Esenyurt CHP'li belediyeydi, yine CHP'li belediye.
Öyle bir baş. Ama çatışma var, birbirlerini suçluyorlar değil mi?
Ahmet Özer, hayır, işçiler aradı beni. Bugün, dün işçilerin cep telefonuna mesaj gitmiş. 550 işçinin işten çıkarıldığıyla ilgili.
Ama işte önceki yönetimi suçluyorlar. O ayrı bir pencere, bir tur döneceğiz.
Ben onu <clears throat> işçilerin mesajı olarak, işçilerle görüştüğümüz, bana bugün ulaştılar.
Tamam.
Tanımıyorum kendilerini.
O konuşacağız ama o.
<clears throat> Onu konuşacağız mı?
Ha, konuşacağız ya, bu turda konuşacağız.
O zaman son olarak şunu söyleyeyim Cansu.
Ha, istiyorsan anlat ama burada fikri olanlar da ilave yapar. Yani buradaki mesele şu. Esenyurt'ta yine aynı partide değil mi belediye başkanı?
Tabii tabii.
CHP'de.
Evet, CHP'de.
Ama biraz DEM tandanslı mı seçilen Başkan Bey?
Yok değil. Yani Dem'den milletvekili adayı olmuş 2015'te
Eski DEM Partili. Eski HDP'li.
Tamam ama DEM tandanslı
ama CHP'li.
İstersen
kelimesinde bir beis yok.
kısaca söyleyeyim o zaman istiyorsan.
Kürt asıllı bir siyasetçi.
Ha, lütfen anlat. Burada önceki yönetimi eleştiriyor.
Ahmet Özer. Ahmet Bey.
Diyor ki haddinden fazla eleman alınmış, bunlar çok. İşte burada bir kavga çıktı. Buyur hacı sen anlat.
Şimdi bu arada hacı, çok affedersin, Ahmet Özer, Esenyurt Belediye Başkanı, pazartesi günü Gürkan Hacır'ın programına geldi.
İşçiler sana ne dedi?
Burada birlikte bir saat kadar kaldı programda, sorularımızı da cevapladı. Gerçekten duruma çok hakim, bir sosyoloji zaten şeyi profesörü.
Öğretim üyesi.
Yani Esenyurt'a da çok hakim. Oranın demografik yapısına da çok hakim. Yani acemi biri değil, yani iyi bir siyasetçi.
Tamam hacı anlatsın.
Şöyle, bugün beni Esenyurt Belediyesi'nde çalışan işçiler aradı. Dedi ki Hacı Bey, bize SGK'dan dün mesaj geldi. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan. Yani bizi belediyeden arayıp da işten çıkın diyen de olmadı. Sigortalarımızı kesmişler. Bize de SGK'dan işten çıkarıldınız diye mesaj geldi. <clears throat> Hatta bugün bazı arkadaşlarımız Esenyurt Belediyesi'ne gittiği zaman oradaki birim şefleri siz işten çıkarıldınız gidebilirsiniz diye bize söylediler dedi. Dün devir teslim töreni olmuş zaten. Dün daha yeni seçilen gene belediye başkanı Ahmet Özer devir teslim töreni almış. İşçiler de bu törenden sonra iftardan da önce işten çıkarılmışlar. Biraz buna sitemliler. Paldır küldür çıkarılmaları. Dedim ki şunu sordum.
550 kişi nasıl seçilmiş peki?
Evet, siz yeni işçimiz, yeni mi girdiniz, eski misiniz? Bu işçiler son 4 ayda giren işçiler. Son 4 ayda. Toplu iş sözleşmesinde de zaten 4 ay öncesinde çıkarılabilir maddesi var. Yani hukuken bir sıkıntı gözükmüyor ama işçiler şu sistemi yapıyorlar. Biz CHP'li belediye döneminde girdik. 550 kişiyiz. 4 ay oldu işe gireli. 4 ay olmuş bu işçiler. Bize liyakatimize bakarak çalışıyor mu çalışmıyor mu diye bakarak çıkarabilirlerdi. Biz illa duralım demiyoruz. Bakar sen iyi çalışmıyorsun diyerek gönderebilirler. Ama bizi birdenbire kitlesel olarak çıkardılar.
Bunlar şey miymiş? Hani yasada şöyle bir tanım vardı. Süresi belirli hizmet akdiyle iş aldı.
Yok, bunlar bildiğin belediye şirket işçisiymiş.
Belediye şirketine girmişler. Yani
Süresi belirli hizmet akdi mi?
yok.
Yani mesela 4 ay sonra.
4 ay sonra kadroya geçecek kişiler.
İşte o. Ha, nereye geçecek?
Kadroya geç. 4 ay sonra girmiş olacaklar.
Ha, evet.
Belediyede apar topar bu işçiler kadroya girmeden 550 kişi çıkarılmış. Burada tabii ki bir belediye başkanı eğer işçi iyi çalışmadığını görürse çıkarma hakkı var. Burada garip olan şu. Alan da CHP'li, çıkaran da CHP'li. Evet. Ahmet Özer'in geçmişi şu. 2015 HDP Van milletvekili aday adayı. HDP geçmişi var. <laughs> Kent uzlaşısı hep Esenyurt üzerinden tartışıldı. Bizimki o değil. Sonuçta Ahmet Özer seçimi kazandı. Ne dersen de. Fakat hiç işçi çıkarmayacağım diyen Ahmet Özer o zaman şunu demeliydi seçimden önce. Arkadaşlar benden önce alınan 4 aylıkları çıkarırım gibi bir şey.
Duruma bakacağım.
Hiç işçi çıkarmayacağım deyip beni arayan işçi şunu söylüyor. Ben asgari ücret alıyorum. 3 ay oldu işe gireli. CHP'li belediyeydi, yine CHP'li belediye, beni niye işten çıkardılar? Ben ne yaptım ki diyor.
Belediye
Dolayısıyla Ahmet Özer, senin de müsaaden olursa zaten sen de o çağrıyı yapacağını biliyorum. İsterse bağlansın, cevap versin. Ama zaten yazmış 550 kişi, işçileri çıkarmasıyla ilgili de belediyede bir açıklama da yapmışlar. İşte biz bunları çıkardık. Bunlar önce, ama önceki dönemde CHP'liydi. Dolayısıyla 550 işçinin çıkarılması şu Ramazan gününde Esenyurt'ta kafada şu soru işaretini oluşturuyor. Bu 550 kişiyi çıkarıp yerine kimi alacaksınız? Acaba kent uzlaşısı bu işin neresinde? Esenyurt'ta 550 kişi Ramazan'da daha göreve geldiğinizin ikinci günü bu 550 kişi hem de bir mesajla nasıl çıkarıldı?
ama diyor ki mesela açıklamasında diyor ki o ifadeyi bana tam olarak yolla Sinan.
Bunun cevabını vermeli.
Hızlı ihtiyaç dışı alımlar olduğu için çıkardım diyor. Yani burası çok çarpıcı.
Tamam ama şimdi bir ay sonra 300 tane eleman alırsa olmaz. Hacı'nın dediği doğru. Şimdi 500 kişi çıkartmışsın, ihtiyaç dışı diyorsun. O zaman senin bir sene boyunca hiç alım yapmaman lazım.
Bir de bir şey söyleyeyim.
Şimdi
Tabii ki alım
Sabah mazbatı
2
yapmaman lazım.
alıp öğleden sonra 550 kişinin işten çıkarılmasına nasıl karar verebilmiş yani?
ay sonra 300 kişi al.
Nasıl bir
İşte soru.
İhtiyaç
inceleme yap?
Cansu, soru bunlar.
fazlası olduğunu nasıl anladınız ayrıca?
Nasıl karar verdiniz bu 550 kişinin çıkmasına? Göreve geldiğinizin ikinci günü nasıl işçi çıkarıyorsunuz? Ayrıca siz CHP'den devraldınız belediye, yine CHP'lisiniz. İki CHP'li belediye.
O zaman önceki belediye de demek ki ihtiyaç olmadığı halde bu kadar işçi almışmış.
Bakın şimdi şöyle bir şey var.
Peki evet, ihtiyaç yoksa CHP'li belediyeler diğerleri nasıl yapıyor?
Manisa'da Hacı bir şey söyleyeyim. Manisa'da bir borç ödemesi yapılacakmış. 1 Nisan'da daha devir teslim yapılmadan önce belediye başkanlığı, mevcut geçmiş belediye başkanı ödeme yapmak istemiş. Ama hiçbir belediye, kendi partisindeki belediye çalışanları, genel sekreteri imzalamamış. Demiş ki bu olmaz. Artık bu ödemeleri yeni başkan yapmak zorunda. Haklı olarak itiraz etmişler ve o gün 1 Nisan günü işe de gitmemiş muhasebe çalışanları. Genel sekreter de görev değişikliği yapmışlar. Görev değişikliği yapılmasına rağmen o yeni göreve gelenler de imzalamamış o makbuzu. Şimdi Gerçek, ya doğrusu budur. Bakın o belediye, eski belediye çalışanı demiş ki hayır artık bu belediye Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni başkan gelir, ödemeleri yapar.
Ama bak bu... Hı.
Şimdi doğrusu budur. Şimdi 500 işçi çıkartılırken o da çalışan genel sekreteri, işte ne bileyim daire başkanı şunu demesi lazımdı. Ya bir dakika yani bu iş böyle olmaz Sayın Başkan. Bir oturalım, bir siz görevinize başlayın. Bir değerli biz size bir rapor sunalım. O zaman siz yine fazla derseniz yine çıkartalım. Ama geldiğinin birinci günü mazbatayı alır almaz 500 tane adamı çıkartırsan bu doğru değil. Ve bir ay sonra emin olun 300 tane kişi alacaklardır. Emin olun alacaklardır.
O zaman sorgulanır niye böyle
İşte bu
Ya işte ama bak bir de
yapıyorsunuz?
doğru bir şey değil.
şöyle diyor Can, seçim sürecindeki başarı ivmemiz görüldükten sonra eski belediye başkanı tarafından halkçı belediyecilik anlayışımıza aykırı bir şekilde hızla ihtiyaç dışı işe alımlar başlatılmıştır.
Bu doğru bir şey değil. O da CHP'li. O da belediye, o da Cumhuriyet Halk Partisi.
O da CHP'li, o da
O da Cumhuriyet Halk Partili.
O zaman
CHP'li. Sen
Evet.
CHP'li mevcut yönetiminin önceki
başka bir partinin adayı mıydın?
Yani evet.
CHP'li başkan hakkında arkadaş sen niye böyle gereksiz alım yapıyorsun diye hemen parti soruşturması
İşte.
Değil mi yani?
açması lazım.
Tabii tabii.
Burada bir sıkıntı gözüküyor yani.
Veya
Bir de o zaman işçileri karşınıza alırsınız. Bakın işçiler bir mesajla işten çıkarılmış.
evet.
Hatta haberi olmamış, belediyeye gitmiş, belediyedeki amiri demiş sen işten çıkar.
Doğru değil.
Ya, ama bu çok,
Ergen sevgili gibi ya. Yüzünüze söyleyemiyorum, mesaj atayım <laughs> ayrılırken.
bak bu insani olarak da bak konuştuğumuz belediye de bu işçiler de hiçbir şey demiyorum ki belki de işçiler de CHP'li.
Olur mu ya?
Ya biz onların da yani ben şuna CHP'li olması de,
Ya mesela hangi partili olup olmaması değil ki
Evet, evet.
hiç önemli değil.
yani
Arkadaş
Ya
seçimin ertesi gün 5
o ekmeğinin derdinde
asgari ücret alan
Ramazan ayında yapılır mı
hacı.
emekçi ya.
ya?
O
Emekçi adama.
Evet hocam.
CHP'li, İYİ Partili, MHP, o ekmeğinin derdinde
Değil, değil, değil. Aynen.
Evet hocam.
emekçidir. Biz o emeği, biz o alın terini, biz o gayreti savunuruz.
Aynen öyle. Evet.
Hangi partili olduğu bizi
Kesinlikle.
O
ilgilendirmez.
Kesinlikle hocam. Teşekkür ediyorum.
500 adama fazladan alınıyorsa da, fazladan alındıysa bile bunu 500 kişiyi birden çıkartamazsın.
Aynen katılıyorum size.
Böyle bir yöntem yok.
Tabii.
Yani şimdi
Peyderpey çıkartabilirsin ama 500 kişiyi kapının önüne koyamazsın.
En azından ya karşına alırsın arkadaşlar.
Yani sen belediye başkanı da seçildin diye bu yöntemle işçi çıkartamazsın.
Evet. Karşına alırsın. Arkadaşlar bak böyle bir fazlalık olmuş.
Hukuka aykırı.
Biz yeni belediyeyiz. Kusura bakmayın. Sizi tekrar baştan değerlendireceğiz. O yüzden ilk işçi alımlarında şimdi çıkarıyoruz ama ilk işçi alımlarında bu 550 kişiyi alacağız biz. Dersiniz bu anlaşılabilir. Dersiniz ki tamam hakikaten fazlaymış. Sizi sıraya alıyoruz. Tek tek sizi ihtiyacı oldukça alacağız arkadaşlar diyebilirsiniz.
Ama bir günde çıkartamazsın böyle.
Bir günde de çıkaramazsın zaten de hani bir insan iş yerine gidip de sen işten çıkarıldın dediği zaman çoluğuna çocuğuna ne diyecek Ramazan günü?
Böyle olmaz. Böyle bir iş aktifesi yok yani. Hırsızlık mı yapmış? Bir tek böyle işten şöyle çıkartılır.
Böyle de bir şey var.
Ya yüz kızartıcı suç işler, işten atıp bu sebeple anında iş aktifesi edilebilir.
Tabii.
Tamam mı? Başka bir yöntem yok yani.
Acaba bu kişiler, şimdi bir şey söyleyeceğim. Cumhuriyet Halk Partisi üyesi mi acaba? O belli mi?
önemli değil ki bu.
Benim sorduğum şu oldu. Sen ne zaman girdin diye
Efendim?
Önemli değil ki bu.
sordum.
Hayır, hayır, önemli bir
Kimler Cumhuriyet Halk Partisi üyesi mi?
İş çıkartılan işçiler.
Bu çıkartılan
Yani şimdi mesela Ekrem İmamoğlu
Ne olur ki
işçiler ya
geldi.
üyesi olsun.
Yok yok.
da işte ya da
O 15 bin kişiyi çıkardı mesela.
Başka bir şey ama başka bir şey söyleyecek anladım.
hayır başka bir şey.
AK Parti tandansı
Bence...
Hayır,
diye çıkardı.
Yok yok, başka bir şey söyleyecek. Başka bir şey söyleyecek.
o açıdan onu söylemiyorum. Yani parti içi bir tartışmanın şeyine kurban gitmiş olabilirler.
Karşılığı mı acaba diyor.
Yani şöyle bir adaylık sürecinde mevcut başkan mı aday olacak, başkası mı aday olacak tartışmaları
Buyurun hocam.
İşçilerin ne günahı var bunda?
Evet.
sırasında parti üyeleri ise bunlar, parti üyesi olduğu için işe almışsa hani bir mevcut başkana, yani şimdi giden başkana bir avantaj sağlama, parti içinde bir avantaj sağlama nedeniyle işe alınmış olabilirler.
Hacı bitirsene ya. Ha buna bir şey söyle, tamam.
Siyasi amaçla alınmış olabilirler.
Diye çıkar.
Ne
Ama o da doğru değil.
Ya zaten orada bir siyasi seçim kampanyası döneminde bir siyasi kırılma noktası oldu ve orada bilinildiği belli.
bileyim, partinin üyesidir. Hayır, şöyle.
Seçim sürecinde başarı ivmemiz görüldükten sonra eski belediye başkanı tarafından alınan diyor. Ya orada bir tarihleme yapmış galiba gelen beyefendi.
Yani aday Ahmet Özer aday olduktan sonra mı işe alınmış bunlar?
Öyle diyor.
Evet öyle diyor, öyle diyor, öyle diyor.
Öyle mi diyor? Tamam.
Olsun, ne olacak yani bunun ne şeyi var ki?
Bak bunlar son 4 ayda işte işe alınmış.
Tabii tabii.
Son 4 ayda.
Hayır, acaba aday
500 kişiyi kapının önüne koyamazsın yani.
Sonuç itibariyle bunlar işçidir.
tartışmaları sırasında parti üyesi acaba
Evet, evet. Ben anladım
İşçinin de bir suçu yoktur.
ön seçim
sizi. Evet, doğru.
Ha bir dakika.
olursa filan diye midir?
Ha.
Sonuç itibariyle bunlar işçidir. Asgari ücretle çalışan işçilerdir. CHP'li belediyedeler yine belediye CHP'de. Dolayısıyla bu işçileri ya hiç işe almayacaktınız. Yani mevzu şu olur. O partiden bu partiye geçer de bir şeyler yapıyor dersiniz. Halk, ama parti aynı. Yöneticiler aynı. Yani Ahmet Özer CHP'deki oradaki bütün yöneticileri...
Bir de daha gelir gelmez
Bir dakika.
Bunun
CHP partiyi
Ne yapacak?
takipçisi olalım.
anında eleştirmek de bir çarpıcı bir durum.
CHP'deki yöneticileri silme süpürme değiştirecek mi Esenyurt'ta?
İşte bunun takipçisi olalım.
Yani Ahmet Özer ne yapacak? Kimlerle çalışacak? CHP'lerle çalışmayacak mı?
Bunun takipçisi olalım. Bir ay sonra, 2 ay sonra eğer Esenyurt Belediyesi bize de iletsinler çalışanlar veya bu takip ediyorlardır muhakkak.
O da TV'ye, Can'a yazın.
İletsinler. Yani eğer biz de bunun takipçisi olalım. Eğer 500 kişi çıkartıldı, bir ay sonra 200 kişi, 300 kişi işe alacaklarsa o zaman biz de bunu takip edelim ve eleştirelim.
Yazsınlar o işçiler. Ben hiç nereden buldular telefonu bilmiyorum, arasınlar.